Uygulamamıza devam ediyoruz. Şimdi bu bölümümüzde data source layer'ımızı bitireceğiz. Clean Architecture için önemli bir layer bu. Repository de kullanılacak sınıfları aslında oluşturacağız. Repository de zaten bizim view modelimize backend'den, bu arka plandaki database veya API işlemlerinden veriyi taşıyan kısım oluyor. Şimdi repository'de gördüğünüz gibi agent map alanlarımız vardı. Burada bir de Weapon alanına ekledik. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki ekleme yapacağız. Data source ve data source implementation. Şu şekilde data source yapıyoruz. Yine buradan new package diyoruz. Bir kere siliyoruz ve implementation şeklinde eklememizi yapıyoruz. Gördüğünüz eklemeleri yaptık. Şimdi bizim data source'da iki tane interface'imiz olacak. Birincisi şu şekilde Weapon Remote Data Source. Diğeri Weapon Local Data Source şeklinde yapılacak. Şöyle interface interface yapalım. Şimdi hemen interface'te bu kısımda bizim API servisimizden gelen veriyi kullanacak. Yani bir tane işlemimiz var. O da get işlemimiz. Get işlemi için de get weapon from remote şeklinde fonksiyonumuzu oluşturalım. Response bizim Retrofit 2'den alıyorduk ve burada weapon'ı kullanıyorduk. Bu da bizim oluşturduğumuz data class'ımızda. Lokal için yapmamız gereken iki işlem vardı. Bir save işlemi insert, diğeri de get işlemi select yıldız from dediğimiz işlemler. Şimdi suspend fun diyoruz. Save deyip burada weapon data to local. Lokale kaydet. Lokale kaydet. Neyi kaydedeceğiz? Weapon liste. Weapon liste şu şekilde list weapon data şeklinde şöyle alacağız. Ardından bir de suspend fun get weapon deyip data şekilde weapon data from local, lokalden al şeklinde ne döndürecek? Bize resource tipinde resource, gördüğünüz gibi biz bir sealed class oluşturmuştuk buna ve buradaki collection listemizden bir weapon data döndürecek. Aslında bizim iki tane işlemimiz olacak lokal için. Şimdi bunu implementation'da şu şekilde yine Kotlin class oluşturalım ve weapon Remote data source, isterseniz daha uzun da yazabilirsiniz. Bu şekilde IMPL şeklinde de bırakabilirsiniz. Yeniden Weapon local data source IMPL gördüğünüz şekilde yaptık. Şimdi biz burada oluşturduğumuz interface'i almamız gerekiyor. Şu şekilde Weapon Remote Service'i aldık. Şimdi burada gerekli sınıfımızı, tek fonksiyonumuzu pardon, implement edelim, override edelim. Şimdi burada at inject diyoruz ve ardından constructor deyip private val API service, zaten API service'imizi oluşturmuştuk ve artık inject ettik. Return diyoruz ve return deyip API service üzerinden remote olduğu için get weapon datayı alıyoruz. Şimdi remote'u tamamladığımıza göre lokale geçebiliriz. Yine aynı şekilde lokal datamızda ne yapacağız? Weapon local data source şeklinde gördüğünüz gibi bir uyarı çıktı. Implement ediyoruz ve gerekli fonksiyonlar override edilmiş oldu. API servisi remote'da kullandığımıza göre şimdi de bizim DAO'muz aslında gelmesi gerekiyor. Biz burada ne yapacağız? Private val diyoruz. Weapon DAO. Gördüğünüz şekilde burada inject edilmiş oldu. Artık bizim bu sınıflarımız tek işlevi Weapon DAO üzerinden save Weapon database olacak ve Weapon listi gönderecek. Ardından burada bizim bir resource beklentimiz var. Bu resource'u da resource nokta success diyoruz ve weapon DAO nokta get weapon list database şeklinde almış oluyoruz. Burada döndürmemiz gereken durum zaten data olacağı için resource tipinde bir data olacağı için success ile işaretledik. Şimdi bizim burada aslında bu iki sınıfımız Hilt modülümüze yazmamız gerekiyor ki repository'de inject edebilelim. Şimdi bu kısımda lokal datamız vardı. Gördüğünüz gibi burada ne yapacağız? Artık singleton diyoruz. Provides diyoruz. Ve ardından fun provide weapon local data source. Ne yapacağız? Bu kısımda bir Weapon data source. Weapon local data source. Bunu nasıl üretiyorduk? Tabii ki de Weapon local data source implementation. Bu içeri kısma Weapon DAO gelecek. Ve gördüğünüz gibi bu da zaten üretilmiş oldu. Biz burada Weapon DAO'yu içeri kısma alıyoruz. Yapmamız gereken bu. Son olarak zaten remote'da, lokalde yaptığımız gibi remote'da da bu işlemi yapmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde singleton ve provides anotasyonlarımızı koyduktan sonra provide diyoruz. Burada provide Weapon remote data source. Gördüğünüz API service'i yukarıdaki fonksiyonlar gibi alacağız. Sadece farklı olarak burada remote data source'u döndüreceğiz ve return edeceğimiz değerde Weapon remote data source implementation üzerinden API service olarak belirlenecek. Aslında tamamen bu şekilde. Şimdi buradaki data source'larımızı repository katmanında kullanmaya geçebiliriz.